Abi çek bizi buradan görüntüye, hemen dağın olduğu yere doğru götür. Yani hızlıca iki tane görüntüye geçelim. Yani bir tanesi İbrahim abi. Önce 68'e götür. 68'den sonra 67'ye, 68, 67, 66. İşte burası. Burası şehir. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın yanına gelirlerken şehrin girişinde şu arka taraf Sodom nehriydi. Nehrin oraya geldiklerinde bir kızla karşılaştı üç melek. O kız Lut Aleyhisselam'ın kızları. Lut Aleyhisselam'ın her geleni misafir etmeye çalışırdı Lut Aleyhisselam, sapıklar görmesin diye. Çünkü o kadar azmışlar ki geleni gideni rahatsız ediyorlar. Ama öyle laf dalaşı rahatsız değil. Lut Aleyhisselam'a kızı haber verdi. Lut Aleyhisselam onları aldı. Hemen gizlice evine misafir etti. Ama karısı münafık ya. Karısı vaile gitti komşusuna. Komşusu da diğerlerine söyledi. Hemen evinin etrafı dönmeye başladı. O kadar genç, güzel delikanlılar geldi ki hiç görmediniz böyleleri. Kapılarını çaldılar. Ey Lut, ver içeridekileri dediler. Lut Aleyhisselam mahzun, mahcup. Evine misafirler gelmiş. Durum çok kötü. O kadar daraldı ki özellikle orayı vermek istedim ama vaktimiz yok. 25, İbrahim abi 25 arkaya ver be sana zahmet. 25 arkaya ver. Hud Aleyhisselam görüyor ya, içi daralıyor. Ne olacak ya Rabbi diyor ya. Misafirler var, dışarıda sapıklar var, ne olacak diyor. Çok darlanıyor, çok zor bir gün bugün diyor. Hazreti Lut Aleyhisselam kapıyı kapatarak dışarı çıkıyor. Diyor ki yapmayın. Beni misafirlerime karşı mahcup etmeyin. Ben diyor istiyorsanız çok ağır bir şey. Lut Aleyhisselam teklifine bakın ya. Ben diyor sizi kızlarımla evlendireyim, helale gelin. Sizi kendi kızlarımla eşleriniz olacak başka kızlarla evlendireyim. Kendi kızlarını helal bir evliliğe teşbih olsun diye teklif ediyor. Ve diyorlar ki bizim kızların eşimiz yok, bilmiyor musun Lut? Biz onları istiyoruz diyorlar. O esnada Lut Aleyhisselam iyice darlanmış, bunalmış ve meleklerden bir tanesi içeriden sesleniyor. Ey Lut, içeri gel. Lut Aleyhisselam içeri girince diyor ki biz Allah'ın melekleriz. Sen artık emin ve güvendesin karın hariç. Çocuklarını ve az iman eden ondan az kişi zaten. Onlarla beraber sabah erkenden buradan çıkacaksın. Sen bize ilişme. Hazreti Cebrail Aleyhisselam Allah'ın emriyle kanadını vurduğunda kapıdaki sapıkların gözleri kör oluyor. Ve diyorlar ki Lut büyü yaptı bize. Sabah geleceğiz ve bunun intikamını senden alacağız. Yarın göreceksin diyorlar. Bize büyü yapmanın cezasını sana göstereceğiz. Artık seni kimse kurtaramaz diyorlar. Lut Aleyhisselam hemen denize doğru çevir İbrahim abi bizi. Çevir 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 lütfen. Sabah olacağı zaman melekler diyor ki sen burayı terk et.
Evet.
Karısı hariç. Buradan çıkıyorlar. Lut Aleyhisselam'ın çıktığı yer burası. Burası hala Lut mağarası olarak gözüküyor. Levhasını göstereceğim birazdan. Sabah olduğu zaman şu ayet de beni hep etkilemiştir. Eleyse sübhu bi karib. Sabah yakın değil mi?
Her gecenin bir aydınlığı vardır. Her karanlığın bir günü vardır diyor bir rivayet. Hazreti Lut'a ümit, zalimlere de bir ceza. Hazreti Lut Aleyhisselam buradan çıkıyor. Buraya geldiğinde kavim sabah intikam alacaklar diye Lut Aleyhisselam'dan alamıyorlar. Göklerden taşlar, zelzelelerle, volkanik dağların patlamasıyla burası komple çöküyor ve çökmesiyle beraber şu görmüş olduğunuz yer oluşuyor. Hemen arka tarafa çevir, çevir lütfen İbrahim abi bizi.
Evet, süremiz bitti hocam.
Bakın buradaki tabelalarda Lut Aleyhisselam'ın mağarası olduğunu gösteriyor. Lut Aleyhisselam az iman edenlerle ve kızlarıyla beraber buraya gelip helakten kurtuluyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.